Action.
Bunu buradan alır mısın? 3, 2, 1. Üçüncü tekrar, beşinci kayıt.
Çok çorap gibi duruyor lan. <laughs> Herkese merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berika Önsöz. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır çektiğim bir içerik çekiyorum tekrardan. O da son zamanlarda yaptığım alışveriş videosu. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, altta da yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman artık videoya geçelim. Arkadaşlar ufak bir şey söylemek istiyorum. Çok fazla Trendyolmilla ürünü var. Ama bunun nedeni pandemiden dolayı, yoksa Trendyol'da çalıştığımdan değil. Pandemiden dolayı online alışveriş yapmaya daha çok sarmış durumda ve bunu da Trendyol'dan yapmayı tercih ediyorum. İlk ürünümüze geçiyorum. İlk ürün olarak bunu Trendyol'dan aldım. Forever markasının. Yüz temizleme aleti çok istiyordum ben. Ama işte Forever'a da o kadar para vermek istemedim. O yüzden önüme çıkan bu ürünü bir denemek amaçlı aldım. Çok da memnunum bu arada ve ne kadar da biliyor musunuz? 18 lira gibi bir fiyatı vardı. Foreo gibi herkes bilir zaten. Buraya bastığınızda titreşiyor. Önünde buraya elinizi kullanıyorsunuz. İşte arkasıyla da nemlendiricinizi yediriyorsunuz. Gerçekten bir jeli uyguladığımda daha parlak olduğunu hissettim cildimin. O yüzden bu ürünü sevdim. Sıra şöyle gizemli bir paket. Aslında çok da gizemli değil ama bunu Trendyol'dan almadım. Bunu ben bir Instagram sayfasından aldım. Instagram sayfasını buraya bırakırım büyük ihtimal. Bu bir çanta. Ben bu ara peluş modasına takmış durumdayım ve kendime gittiğim peluş çanta yaptırdım. Ben çok seviyorum bunu. Bununla bir fotoğraf olması gerekiyor. En azından onun daha detaylı görürsünüz bu çantayı. Kenara falan koyuyor olacağım. Çok seviyorum. Yumuş yumuş böyle görüyor musunuz? Zaten rengi de bu arada çok güzel. Kumaşı, iç kalitesi falan harika. Şurada iki tane kitap var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Ben DGS'ye hazırlanıyorum. Bunun için de kendim işte deneme almam gerekiyor, işte test kitapları almam gerekiyor derken ben de Trendyol'dan almam gereken kitapları aldım. Bir tanesi böyle İSEM Yayıncılığın DGS 10 denemeli olan bir kitabını aldım. Bir diğeri de Hiç Problem Değil kitabı. Bu zaten hani böyle problem yapamayanların derdine derman olan bir kitap diyebilirim. Ben bunu çözmeye başladım. Bana da gayet yardımcı oluyor. O yüzden bu kitabı açıkçası seviyorum. Şimdi sıra Addax'ta. Addax'ı ben zaten genelde çok severim. Addax'tan her ay bir şey almaya bakarım. Çünkü güzel ürünleri var bu arada. Addax'tan da bu sefer böyle tek omuzlu bir üst aldım. Çok seviyorum. Bunu kotlarla çok yakışıyor bu arada. Kombin videosu çekmeyi düşünüyorum. O zaman zaten görürsünüz muhakkak. O yüzden yine beklemede kalın. Bu da çok güzel. Kıyafetle üstüm olursa ya da çekmişsem bu taraflara bir yere koyuyorum zaten. Evet. Şimdi Trendyol'dan aldım ama bu Trendyol'un kendi ürünü değil. Bu bir butik.
Butiği de buraya koyarım. Linkini de zaten aşağıya bırakacağım bütün ürünlerin bulabildiklerimin. Böyle bir deri ceket aldım. Genelde deri ceketler zaten böyle birkaç yıl içerisinde soyulmalar yapabiliyor. Artık benim eski deri ceketim. Ben artık öldüm diyordu bana böyle. Ben de artık belki artık kendine yenisini almalısın demiştim. Ama çok da pahalıya almak istemiyordum. Çünkü deri ceketlerin gün sonunda döküldüğünü biliyorum. O yüzden de kendime uygun fiyatlı bir deri ceket almak istedim. Onu da oradan almayı tercih ettim. 140 liraya alınabilecek en güzel deri ceket olabilir bence. Çok seviyorum bunu. Evet, sıradaki ürün de bu. Bunu da Instagram butiğinden aldım. Şimdiden açıklamasını yapıyorum. Bu aldığım takım orijinal değil. Ama ben zaten bunu bilerek aldım. Çünkü çok güzel. Nike kendisi bile bu kadar güzel bir ürün çıkardığını düşünmüyorum ben. Bayağı burada kalın bir kumaşı var. Polar bu. Bu şekilde bir büstiyeri var. Benim bununla fotoğrafım vardı. Hatta bayağı Instagram'da bu sorulmuştu bana. Lütfen link ver, link ver diye. Hesabı buraya koyarım. Nereden aldığıma dair. Aynı zamanda fiyatını da söyleyeyim. 200 müydü? O civarlarda bir şey almıştım bunu. Üstü böyle büstiyer. Altını da gösteriyorum. Altı da böyle. Arkası beyaz. Önleri böyle yamalı yamalı ama üstünüzde çok güzel duruyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu ikisini takım yaptığımda üstüme ne giyeceğimi kafamda kuramıyorum. Çünkü şey gibi oluyor bu sefer de, böyle üstüne başka bir şey geçirince çingene gibi <laughs> oluyorsunuz. Çünkü o yamalar sizi çok farklı gösteriyor. O yüzden büyük ihtimal ben bu takımı dışarıda anca böyle yazın falan giyerim. Evet. Diğer bir ürüne geçiyorum. Bu da Trendyol'dan aldım ve bu ürünü alın bu arada. Ben de Deniz Karasu'dan falan görmüştüm. O da kendine sipariş etmişti. Bu 20 lira. 20 liraya alınabilecek herhalde en güzel elbise olabilir. Üzerimde herhangi çekilmiş bir fotoğrafı varsa koyarım. Ama yoksa da alın. Kumaşı bu arada nasıl diyeyim? Penye tarzı. Çok kaliteli bir kumaşı yok. Ama hani böyle bir 10-15 yıkamadan sonra da böyle o siyahlığını soldurabilir. Ama o da sizin bileceğiniz iş. Nasıl yıkayacağınızı siz biliyorsunuz. Ama şu an için gayet iyi duruyor. Benim üzerimdeki S beden bu arada. Yanlardan büzgülü. İstediğiniz yere kadar kısaltabiliyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun. Şu arkadaki boyları da aradan çıkarayım. Bu kadar büyük poşet olduğuna bakmayın. Annem getirdi bana bunları, kendisi hediye aldı. Ama bunların içinde kendine de aldıkları vardı. Ama ben kendime alınanları koydum. Bir tanesi böyle Polo'nun V yaka kazağı. Ya zaten Polo'nun en böyle basicleşmiş parçaları falan olabilir bu tarz kazaklar. Bunun fiyatı normalde 190 liraymış ama 76 liraya düşmüş. Boyner'de kelebek indirimi falan varmış sanırım bunu aldığında. Bu renk bir kazak almış, S beden, çok güzel.
Bunu daha giymedim. Bu mavinin bir tişörtü. Böyle yazın kot pantolonlarla falan çok güzel olur. Üzerine bir de kot ceket. Daha ne olsun yani. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bu zaten çok uygun falandı. 40 liraymış zaten önceki fiyatı. Sonradan da 25 liraya düşmüş. Çok güzel. Evet, burası baya böyle full Trendyolmilla, haberiniz olsun. Yavaş yavaş artık geçebiliriz. Şu fişini çıkarayım. Bunların adlarıyla söyleyeceğim size. Böyle bir tane fitilli üst aldım ben. Bunun adını direkt söyleyeceğim. Böyle bir üst strapless geliyor. Bayağı lastikli. Adı da şey olarak geçiyor. Siyah dikişsiz fitilli spor sütyeni olarak geçiyor. Trendyolmilla'nın kendine çıkardığı bir fitilli takım vardı bilirsiniz. Bu var üstü. Altı da böyle. Renk renk çıkardılar. Zaten bulmak çok zor. Çünkü herkes alıyor bundan. Ben de bunu çok seviyorum zaten. Hatta bunun takımını aldığımda videosunu çekmiştim. O yüzden bir taraflara koyuyor olacağım bunun üstünde altını. Bu çok güzel. Şimdi bu üstün altını da göstereceğim size. Çünkü ikisi zaten takım. Ama ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bayağı şu an çorap gibi duruyor ama üzerinize giydiğinizde gayet güzel duruyor. Bilginiz olsun. Zaten bu şekilde anlayamazsınız. Size anca buraya videosunu koyduğumda anlayabilirsiniz. Bu şekilde çok çirkin <laughs> gözüküyor. Tekrar başka bir ürüne geldik. Bunda da inanır mısınız diğer bir rengini aldım bu takımların. Bunları da çok göstermenin bir mantığı yok ama malum video çekiyoruz, o zaman gösterelim. Bu da bu rengi haki yeşili olarak geçiyor. Yine aynı takım, fitilli takım olarak bakabilirsiniz. Linklerini bulursam zaten koyacağım, bilginiz olsun. Üstünü de göstereyim. Üstü de yine onunkiyle aynı bu şekilde fitilli spor sütyeni olarak geçiyor. Sıra geldi. Herhalde Trendyol'un en bomba parçası falan olabilir. Çünkü hani stokları gelmiyordu. Ben artık böyle dedim. Hadi artık gel, hadi gel, hadi alacağım seni, alacağım seni falan böyle. Hani 2 ay sonunda alabildim. Öyle düşünün. Hani o kadar kafama koymuştum ürünü. Tam daha fazla heyecana gerek yok, gösteriyorum. O da Trendyolmilla'nın, hatta dur düzgünce adını okuyayım. Mavi yırtık detaylı yüksek bel white leg jeans olarak geçiyor. Ürünü de hemen gösteriyorum. Çok aslında çok bir <laughs> özelliği yok ama bayağı buradan İspanyol bayağı her yerden boru paça geliyor. Şu dizlerinde yırtık var. Beliniz de güzel kavruyor. Bu sayede ne oluyor biliyor musunuz? Hani vücudunuzu gerçekten çok güzel gösteriyor. Hele hele zaten bu aralar bu tarz pantolonlar falan çok popüler. O yüzden herkes tercih ediyordu. Ben de tercih ettim. Benimki 34 beden bu arada. Daha küçüğü de yoktu sanırım. Son 3 parçaya geldi sıra. Hemen şöyle göstereyim.
Bu da Trendyol'un basicleşmiş bir parçası ve bu çok uygun bir fiyat aslında. Hatta bu kazak çift taraflı kullanılıyor hatırlıyorum. Bunun da fotoğrafı varsa yine koyarım. En azından üzerimde görmüş hali size daha çok tatmin eder. Bu da bu şekilde omuz detaylı düşürebiliyorsunuz. Böyle güzel duruyor ama önüne birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü hani böyle yaptığınızda açılabilir. Onu söyleyeyim. Ve bu şekilde giyiyorsunuz. Onu da boğazlı olarak falan. Ama ben bu şekilde sevmiyorum. Baya böyle göğsünüzü böyle kaplıyor ve burası boş böyle. Güzel durmuyor. Ben bunu o yüzden tek taraflı kullanıyorum sadece. Çok uygundu sanırım, 40 lira gibi bir fiyatı vardı. Bu arada standart beden, öyle SML falan yok. Evet. Sıra yine Trendyol Milla'nın böyle bir pantolonuna geldi. Bu pantolon çok uygun fiyatlıydı bu arada. Bilginiz olsun. Benimki 36 beden. Kumaşlarda daha bir beden büyük kullanıyorum. Çünkü bana dar oluyorlar. Bu şekilde bej rengi bir kumaş pantolon. Buralarında böyle çizgi detayları var. Dikiş detayları var. Bu da sizi daha güzel gösteriyor. Ama bilginiz olsun, fiyatı da uygun olduğu için hani çok fazla dert etmezsiniz. Ama buralarda böyle tiftiklenme yapabiliyor. Bilginiz olsun. Ama bunun da zaten yöntemleri var. İşte jiletle böyle hafif böyle çok az değdirerek alabiliyorsunuz. Bunun aletleri falan da var. Orası sizin bileceğiniz iş. Ben daha onları düzeltmedim ama düzelteceğim yakın zamanda. Bununla da fotoğrafım varsa bir taraflara koyacağım. Son parçaya geldi sıra. Bunu hatırlamıyorum. Bunda ne vardı? Ha, tamam. Bu ürünü çok severek aldım bu arada. Ama yine tabii ki de bunun da bir böyle olumsuz yönü var. Bilginize göstereceğim onu. Bu böyle strapless bir üst, böyle giyiyorsunuz. Üzerine de bunun hırkasına geçiriyorsunuz. Çok tatlı bir takım bu arada. İçine ten rengi sütyen giyerseniz aralarında şu deliklerden siyah sütyenleriniz falan belli olur. Ama ten giyerseniz sanırım sizin teninizmiş gibi durur. O yüzden bir problem olmaz. Ama şunu söylemek istiyorum. Lastikleri çok fazla sönüyor. Fark ettiyseniz aşağısındaki lastikler bayağı sönük. Ben o yüzden hatta gidip teyzeme böyle bebe lastiğiyle buraları şey yaptım. Çünkü buradan düşebiliyor ve bu bence çok rahatsız edici bir olay. Aynı şekilde bunların bu hırkasına çok sorun yaşamıyorsunuz ama bilek olarak kolları biraz uzun olduğu için bileklerde sorun yaşadığım için yine buralarda bebe lastiği yaptım. Çünkü böyle gün içinde açılıyor. Yani genelde zaten trikolar açılır. Ama bu fazla açılıyor. Onun dışında çok beğendim. Hatta rengini de almak istiyordum ama şimdi yavaş yavaş yaza da giriyoruz. O yüzden almak istemedim. Bu arada ikili satılıyor. İkisi de S beden o yüzden. Arkadaşlar benim son zamanlarda yaptığım alışveriş bu kadardı. Bence de yeterli bir alışverişti. Yine güzel alışverişler yapmışım. YouTube kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, alt yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada beni Instagram hesabımdan takip ederseniz de çok mutlu olurum. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.